Hünkârım, hayret-i mucip bir iş oldu. Karaso Hechler'in yanına geldi. Hechler Selim Efendi'yi casuslarına fotoğraflatmış.
Karaso da Selim Efendi'yi ifşa etti.
Hayır hünkârım.
Yani Karaso fotoğraflarda Selim Efendi'yi tanımasına rağmen ifşa etmedi mi?
Odada konuşulanlardan anladığımız kadarıyla hayır. Lakin asıl mesele şu hünkârım. Hechler Karaso'yu bir çeteyle irtibata geçmesi için vazifelendirmiş.
Sabahattin Efendi'nin getirdiği jurnaller de bu doğrultuda.
Bu çete eski bir Yeniçeri intikam çetesi. Devletin içine kadar sızmışlar. Hechler tertip edeceği bir suikastin başarılı olabileceğini düşününce Karaso derhal çeteyle irtibata geçmiş. Hünkârım, bağışlayın. Siz hünkârımıza bir suikast tertiplenecek ve eğer başarılı olunursa bütün hanedan üyeleri bu çete tarafından katledilecek.
Kansız herifler. Hanedan üyeleri, kundaktaki bebekler, çocuklar, kadınlar.
Her şeyi göze almışlar hünkârım.
Benim hala anlamadığım, bizi bütün hanedanı ortadan kaldırmak için tertip yapan Karaso, Selim Efendi'yi tanımasına rağmen neden söylemedi?
Anlatayım hünkârım. Karaso, Seniha Sultan için af istedi. Sabahattin Efendi'yi ölüm listesine bile almamışlar. Lakin Karaso Seniha Sultan için ısrar edince Hechler babası suçlu diye oğlunu, oğlu suçlu diye de babasını öldüreceğini söyledi.
Karaso belki de kızını düşündü. Hechler'ın ortak çalıştığı Sabahattin'e dahi acımayan bir alçak olduğunu gördü. Selim Efendi'yi ifşa etmedi.
Tas tamam öyle oldu hünkârım. Ayrıca İsmail Paşa'nın ben vatan haini değilim diyerek mahkemeye çıkmayı reddettiğini konuştular. Ayrıca kendisi mahkemeye bazı delilleri sunacakmış. Şahit olarak gidecekmiş mahkemeye.
Derhal suikastçı tertibini neticelendirin. Hechler'in kollarına kelepçe takacağız.